Ee, abi bize sokağa çıkma yasağı geldi. Sınavlar iptal olsun. Sınavlar iptal olsun. Kim lan senin eğitim öğretim bakanın kim amına koyayım? Numara ver. Tamam bekle. Kim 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 sana sınav sınav sana kim bir sınav yapıyor amına koyayım
Ver, halledeceğiz.
Teşkilatı çağır abi.
ya?
<chuckles>
Sana sınav yapıyor lan. Bak sınavlar iptal olsun. Çocuk bir de büyük harflerle yazmış. Dur lan. Dur bekle.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Emek var. <chuckles>
Bir dakika bak. Açmıyor amına koyayım. Başka yayıncı arıyor herhalde.
<laughs> Sen bizden önce başka birine mi gittin?
Ziya Başkanım iyi günler. Jarin'le konuşuyormuş, ondan açamamış. Bakalım şimdi evet Ataberk, ben Ataberk evet Trak ay aynen ay Çernobil evet Pikachu Vine'ı falan evet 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 nasılsınız bakanım, saygılar. Çok teşekkür ederim. Şimdi e, yayındayız biz de değerli bakanım.
Adam, adam.
Faruk kardeşim beş lira da göndermiş. Eee abi iyi yayınlar, kolay gelsin modlara ve Discord tayfaya selam. Bize sokağa çıkma yasağı geldi, sınavlar iptal olsun diyor bakanım. Ferit yazıyormuş alttan, döneceğim şimdi dedi.
<laughs>
Anladım bakanım. Anladım. Söyle amca, onun demesiyle olmuyor. Atacağı beş liralık donate siker.
A!
Anladım bakanım. Anladım bakanım. Bakanım bu dersleri D-Live'den göstersek biz de burada kazansak. Kapattı. Kapattı.
<laughs>
Kapat. Faruk ben ne yapayım güzel kardeşim senin ee, <laughs> yani sınavlar iptal olsun diyor. Keşke öyle bir şeyim olsa. Ben bugün devlete gitsem desem ki tweet atsam sınavlar iptal olsun. Devlet dönüp bana amına koyduğumun şoparı sen kimsin lan işini yap dese ne yapacağız? Geç gibi kalırım yani. Benim öyle bir forsum yok. Olsa amına koyayım ben yirmi beş sene okul okudum, kendime faydam olurdu Faruk. Ben gitmezdim okula amına koyayım, ona yapacak bir şey yok. Abi baktım ya dur Kürşat ya ha, önceki yazıymış bu WhatsApp'tan ya şu telefonumu şarjına takayım. Bizim ipne moderatörlerin bir olayı var, anlatacağım sana şimdi. Arkadaşlar bu arada modlara şikayetler falan filan varsa açığız ha.